Selam dostlar, bendeniz Los Angaras Oto Kurtarma. Dostlar, yine bir hurda garaj videosuna hoş geldiniz. Tozlu garaja, tozlu garajın kardeşi hurda garajdan tozlu garaja abisine yine iki araba götüreceğiz. Sanırım W yüz yirmi dört Mercedes'le efsane kasayla gene bir tane pick-up Anadolu'muz var arkadaşlar. Onları alacağız tertemiz. Tozlu garaja indireceğiz inşallah arkadaşlar. Muhsin abimiz de bizi orada bekliyor. Muhsin abimiz bizi karşılayacak. Arabalara indireceğiz inşallah. Tabi bu süreçte neler yaşayacağız? Nasıl çıkartacağız? Yerleri müsait mi? Arabaların durumu nasıl? Hep beraber şimdi göreceğiz arkadaşlar. Ee, videoya geçmeden önce kanalıma abone olmayan varsa arkadaşlar abone olursa çok memnun olurum. Bildirimleri de zil sesini de açarsanız her attığım videodan haberdar olursunuz arkadaşlar. Çoğu takipçim diyor abi video atmadım, video atmadın. Halbuki atıyorum video ama bildirimleri açmadıkları için veya abone olmadıkları için arkadaşlar ee, bildirim düşmüyor. Ondan dolayı videoları takip edemiyorlar. Hadi hep beraber gidelim. Hurda garajdan araçlarımızı alalım. Evet dostlar, hurda garaja geldik gene. Mehmet amcam nasılsın? İyisin inşallah. Selamünaleyküm. Nasılsın? Hani koyunlar nerede? Koç nerede?
İçerideler. Rahatsız etmesin diye çıkardım.
Ha çıkartmadın mı? Bunu alacağız değil mi Mehmet dayı? Bu da bayağıdır yatıyor herhalde. He, bunun arka lastik biraz inik gibi ya. Bunu nasıl gözlü alacağız biz?
Ne bileyim abi.
Öbür taraf ama Mercedes ağır olur. Bu hafif kalır da. Bu da Mehmet dayım otuz yıldır yatıyor mu bu da? Yatıyor değil mi? Baksana zaten içindeki yaprağı maprağı artık katmanlaşmış.
Sadece götüreceğin arabaları çek.
Ha?
Yerlerini çek.
Tamam Mehmet dayı. Hay maşallah. Bu da örümcek ağı bağlamış Mehmet dayı. El freni çekili. Bu kaç bin kilometrede? Bu da elli beş bin mi? elli dokuz bin herhalde. Bu kullanılmış bayağı Mehmet dayı.
Mehmet dayı bunlar saman değil mi?
Şey ya. Bakayım.
Ha, ne oldu, senin canın mı sıkkın bugün?
Yok yok.
He, biraz şeysiz gördüm seni böyle.
Canım.
Keyifsiz gördüm ya. Hemen çekelim alalım Mehmet dayı. Mehmet dayı sen el freni indire kal. İndirdin Mehmet dayı el freni. Bismillah. Arka lastiklere biraz hava basacağız. Mehmet dayı ben çekerken sen direksiyonu hafiften bir sol sol yapıver. Dur Mehmet dayı dur dur. Dur dur bende eldiven var dur. Sen elleme bir de sana batar. Heh. Tamam. Allah. Öbürüne şuradan mı gidiyoruz Mehmet dayı?
Aha, aynı o Mazda'yı alıyor.
Tamam geri geri mi geleyim yoksa? Geri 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 vereyim dur. Tamam dur geri geri geliyorum.
Şey, bu tarafı çekme. Sadece burayı çek. Ne diyorsun sen öyle?
Tamam. Mercedes'imiz bu mu Mehmet abi? Tamam abi. Oo bu da bayağı kirlenmiş. Şu küveti falan bir alalım abi, taşları maçları. Kontağı yok, direksiyon acaba kilitli mi ki?
Yok yok değil değil.
Değil değil mi?
Değil. Burada koymadan arabanın direksiyon yok.
Abo buna da hep kuşlar sıçmış. Mehmet abi bunu nasıl çıkartacağız buradan ya?
Şöyle çekecek.
Şura biraz keskin ya.
Aynı Mazda'nın yeri işte.
Namazları
Aynen. Arabanın götünü şuraya kadar sokayım ben. Halatı yandan verelim. Öyle, öyle yapalım Mehmet dayı bunu. Sen nasılsın Mehmet dayım? Sağlığın sıhhatin nasıl? Sende kompresör yok değil mi Mehmet dayı?
burada da elektrik
He? Elektrikli mi?
elektrik yok burada.
Yok yok, akülü olmuyor mu? Mehmet dayı sen şimdi şeye geç. Direksiyona. Direksiyon solda kalmış ya, sen sağ yap. Tamam Mehmet dayı. Çekiyorum. He? Abi. Nasıl yapacağız?
Şunu atamaz mıyız?
Abi bu öbürü gibi değil ki ya, bu ağır. Öbürünü atıyorduk ama Herkül Erkan diyordunuz. <laughs> Bu zor. Mehmet dayı.
Şu taşlar yetiyor. Aslında bunlar hep askıda ya.
Diyor, şeyi düşürdü taşları da.
Sıkışır araya. Sonra önüne takılsın.
Attırabilir miyiz ki? İki kişi.
Arka hafif attırırız.
Ya da şunları şöyle biraz kaydırsak mı ki?
Onlar çok nasıl kayıyor? Kaydıramazsın ki onlar şey.
Şöyle kaymaz değil mi?
Alçıpan yok gel. Gel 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 amca.
Dur bekle, ben şeye geçeyim şuraya Mehmet dayı. Tamam mısın?
He. Hadi. Dur. Bir tane atalım vardı.
Abi yok, bu ağır ya. Mehmet dayı.
Bir deneyim.
Hadi bir daha deneyelim. Hadi bismillah. Bir, iki, üç. Şurada sağlam bir baba var mı? Halatı şuradan geçireyim şöyle buraya asılsın. Aha şunu assak olur mu?
Ne direkt o ince bir yok bir direkt.
Çeker ya bunu. Mehmet dayı. Bunu çekerse biraz şöyle attırıverir götünü. Hah Mehmet bak gelir bak Mehmet dayı. Hadi bismillah. Şimdi direği bir tartacağız önce. Hah bak bak kaydırıyor, gördün mü? Gevşek gevşek, sen oradan çek asıl. Hah. Dikkat et, eline şey batırma tel. Mehmet dayı. Uf, arabayı ben biraz dışarıya çıkartayım. Şuradan dönecekmiş de şu namussuz. Şu geri gitmez değil mi biraz?
Anahtarı yok.
Kapılar mı kilitli? Oo, kötü oldu. O zaman Mehmet dayı dur. Yapacak bir şey yok, biraz zorlayacağız da. Bayağı uğraştıracak bizi ya. Ha öyle gel Mehmet dayı. Öyle iyi, öyle iyi, tamam. Nereye geldi? Önü kurtardı mı? Tamam, o zaman iyi, dur. Az daha çekeyim. Bunun da lastikleri inik, onunkiler de inik lan. Nasıl olacaksa bu. He Mehmet dayı.
Evet dostlar, burada garajdan iki yüz D Mercedes'le Anadolu'muzu almış bulunmaktayız arkadaşlar. Evet. Vay be. Artık sileceğin üstü kurum bağlamış arkadaşlar. Ha, motor kabı da açılmıyor. Geçenki açılıyordu da. Duracağım diyor. Artık şurada yosunlar bağlamış. Kaç yıldır işte otuz yıla yakın yatıyor abi. Kasanın içi çöl çöp. Ama Mercedes var ya, çok diri abi maşallah. Yani bir restore edilse bu araba var ya, kendine gelir abi. Harbiden restore yani içim içi de güzel. Kaç bindeymiş araba? yüz doksan iki binde. Ay maşallah. Eskinin efsane Mercedesleri ya. Vay yavrum be. Ay maşallah. Arabanın her tarafı ne güzel kromla. Vallahi billahi var ya. Aa, koltuklar falan pırıl pırıl vallahi. Evet dostlar, yapıştır tozlu garaj. Araçlarımızı aldık. Abi uğraştırdı bayağı bize, gördünüz yani. Oradan çıkar, dar alanlardan kaydır, şöyle yap böyle yap. Harbiden uğraştırıyor abi. Tam bir saat sürdü. İki aracı yüklememiz tam bir saat sürdü arkadaşlar. Sonra Anadolu'nun lastiklerini şişir falan. Bağla et. Zor abi zor. Üstümüz başımız zaten batıyor abi. Durum böyle abi. Ama bu aralara, bu arabalara kimler binmiştir kimler. Mercedes çok hoşuma gitti abi. Onu çalıştıracaksın abi, bir detailing yaptıracaksın. Güzelce ne tamir olacak yerden tamir ettireceksin. Sonra bineceksin abi o arabaya. Yaldır yaldır. On numara olur vallahi var ya. Bir de klasiğe giriyor abi. Eski araba ya. Güzelce ne parlatacaksın, temizleyeceksin. İçi falan güzel yani. Hani döşemeleri falan güzel.
Evet dostlar, geçenki getirdiğim G T burada. Ee, Volkswagen Passat değil de Ascona mıydı? Değişik bir arabaydı bu. Evet, tozlu garajda Mercedes yerini aldı. Anadolu'da dışarıya bıraktık. Bir videonun daha sonuna geldik dostlar. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun.